Ağırlık merkezindeki oran dikkat edilirse köşeye iki birimken kenara bir birim oranındadır. O halde bir birim dört ise iki birim sekiz olacağından x değeri sekiz santim olur. Ağırlık merkezinde köşeye ve kenara karşı ayrılan parçaları hatırlayalım. Köşeye iki birimken kenara bir birim uzunluğundadır. O halde B F kenar ortayına baktığımızda y değeri beş bölü iki olmalıdır. C E kenar ortayına baktığımızda da x değeri yedi bölü iki olmalıdır. O halde x artı y beş artı yedi bölü iki olacağından on iki bölü iki altı santimetre olarak elde edebiliriz. Ağırlık merkezinde köşeye iki birimken kenara bir birim uzunluğu olduğunu hatırlayalım. O halde x artı iki bölü üç x eksi dört eşittir iki bölü bir oranı vardır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı iki eşittir altı x eksi sekiz elde edilir. Buradan da iki artı sekiz eşittir altı x eksi x olacağından on eşittir beş x. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x değeri iki santimetre. Ağırlık merkezi üzerindeki nokta kenar ortayı oluşturacağından D C kenar ortaydır. A D eşittir B D. O halde iki x eksi beş eşittir x artı iki eşitliğinden iki x eksi x eşittir iki artı beş. Buradan da x değeri yedi santimetre elde edilir. B F ve A E kenar ortay. O halde kesişim noktası ağırlık merkezi olur. Bu nedenle iki x'e x oranı, iki y'ye y oranı vardır diyebiliriz. Dolayısıyla yine benzer şekilde B F de kenar ortay olduğunda iki z'ye z oranı vardır. Dolayısıyla A, E ve B F toplamına bakalım. B F üç z, A E üç x, toplamı on sekiz. Buradan üçe bölecek olursak z artı x altı birim elde ediliyor. Bize sorulan da E G ile G F toplamı. E G dikkat edilirse x'ti. G F de z'ydi. O halde x artı z'yi bulmuştuk. altı santimetre.
Kenar ortayların kesim noktası G ağırlık merkezi olur. Bu nedenle iki x'e x, iki y'ye y oranı vardır. B F ile C E toplamına bakacak olursak üç x artı üç y eşittir yirmi dört oluyor. Dolayısıyla üçe böldüğümüzde x artı y değeri sekiz birim gelir. B G ve C G'ye baktığımızda B G iki x, C G ise iki y'dir. O halde iki tane x artı y sorulmuş oluyor. Bu da iki çarpı sekiz on altı santimetre olacaktır. Ağırlık merkezi olduğundan on birimse G'de yarısı beş birimdir. üç birimse köşeye uzaklığı iki katı olacağından altı birim. Yine benzer şekilde iki birimse G C uzaklığı iki katı dört birim olur. Böylece B F dokuz, A D on beş, E C altı toplamı da otuz santimetre olacaktır. Ağırlık merkezi olduğunda B G'nin G D oranı ikiye bir oranındadır. O halde üç x artı yedi bölü iki x eksi bir eşittir iki bölü bir oranı vardır. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x artı yedi eşittir dört x eksi iki yazılabilir. Buradan da yedi artı iki eşittir dört x eksi üç x olur. Dolayısıyla dokuz eşittir x eşitliği ile dokuz santimetre. Ağırlık merkezi uzatıldığında kenar ortayı verecektir. O halde A birimi A birim olursun ve kenar ortayını çizmiş olalım. Dikkat ederse A C iki A birim oldu. O halde B G de eşit olduğundan iki A birim olur. Ağırlık merkezindeki oranı hatırlayalım şimdi. iki A'ya bir A'ydı oranımız. O halde parçası da A birim olur. Oluşan A G C üçgeninde dikkat edilirse A, A, A oldu. Bu bize muhteşem üçlüye işaret ediyor. Dolayısıyla aradaki açının doksan derece olmasıyla mümkündür. Böylece x değeri doksan derece elde edilebilir. Ağırlık merkezi olduğundan uzattığımızda kenar ortay oluşur. ikiye bir oranında kullandığımızda parçası beş birim elde edilir. O halde kenar ortay olduğundan ve doksan dereceden gelen parça olduğuna göre muhteşem üçlü tamamlanır. beşe beş olarak ayrılır. O halde G B C üçgeni artık altı x on üçgeni olmuş olur. Böylece özel üçgen olduğundan altı, sekiz, on üçgeni olacağı için x değeri sekiz santimetre olur.